Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir parkur videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün parkurun en sonuna tırmanmaya çalışıp birinci olmaya çalışacağız. Bakalım parkurda birinci olabilecek miyiz? Mükemmel bir like serisi gelirse arkadaşlar muhteşem olur. Dün beş yüz like istemiştim ve mükemmel bir like serisi geldi. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu ettiniz. Evet, artık başlayalım. Şuradan parkura başlayalım değil mi? Şu üstte hemen parkura çıkalım. Adam geliyor. Adam geliyor. Çık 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 dur. Gel lan. <laughs> Adam fena geliyor be. Olamaz böyle bir şey. Dur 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 dur. İlk çıkan kapar silahı. İlk çıkan kapışmayı başlatır. Dur bakalım. Şu anda hızlı gidiyoruz aslında. Adam arkamızdan mı? Oo, adam te aşağıda be. Adam düşmüş. Oho, her türlü bizde bu. Bir dakika, buradan nereye gideceğiz? Oo, buradan buraya atlayacağız. Durun bakalım. Şöyle. Yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş. Adam nasıl zaten gerimizde. Dur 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 dur. Evet. Şöyle çıkalım. Adam bayağı... Oo, az daha fena düşüyorduk aşağıya da. Buradan şuraya. Atla buradan. Devam. Artık koşmaya başlayabiliriz. Tamamdır. Şuradan hızlanacağız. Bir dakika. Aba. Burası imkansız arkadaşlar. Adam geliyor da elektriğe çarparsak aşağı düşeceğiz. Ha bir dakika. Hayır, değdi. Ne olur düşme, ne olur düşme. Düşme, düşme, düşme. Dur. Hayır. Efsane düştük ya oradan. Aha, artık adamla başa baş yarışacağız. Bakalım kim geçecek. Gel bakalım. Çık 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 çık. Hayır, buradan fena düşüyoruz ya sonradan. Arkasına gidiyor. Adamı yine geçtik. Adam ama bu sefer tam arkamızda. Adam hemen arkamızda bu sefer. İyi, buraya kadar hızlıca geliyoruz. O elektrik biraz bozuk ya. Şurada şöyle yavaş gidelim ki arkadaşlar ayağımız kayıp düşebiliriz. Düşmemeliyiz çünkü. Parkuru bakalım bitirip de silahları alabilecek miyiz? En üstte silahlar var. Silahı kaparsak adamları öldürebileceğiz. Durun bakalım.
O adam arkamda hemen ya. Oo, ha buradan aşağıdan zaten gidiyormuş. Biz niye her seferinde buradan yukarı çıkmaya çalışıyoruz ki? Şuradan çıkacağız işte. Şimdi o elektrikli yere yine geldik. Bayağı bir yükseğe çıkacağız arkadaşlar gördüğünüz gibi. T yukarıya tırmanacağız. Bakalım oradan aşağı düşersek geri başlayacağız zaten. Durun. Şimdi. Ya değme şu elektriğe. Öldük be. Bu elektriği nasıl yapacağız bilmiyorum. Parkurun sonunda merak ediyorum aslında. Lan Allah belasını versin parkurun sonu ya. <laughs> Böyle ya. Vay arkadaş ya. Vay böyle bir şey olmaz. Parkurun sonunda ne yapmış adam ya öyle? Dönüyormuş orası. Ben de hızımızı aldık gidiyoruz. Adam da bizim önümüze geçti yine ya. Böyle bir şey olmaz. Dur dur. Şu efekt hala gitmedi ya. Bak beni deli ediyor ya. Bu efekt neye göre gidecek anlamadım ki ben. Bu efekti verdireni var ya ben. Bunu araştırıp bulmam lazım arkadaşlar. Gel bakalım, parkur bizim işimiz. Yetiştik yetiştik, adama bayağı yetiştik, durun. Oranın geçmesini de bulduk bu arada. Adama bayağı yetiştik. Adamın hemen arkasındayız. Yetiştik. Oranın geçmesini de bulduk. O sonda bir sakin orayı... Düşme aşağı sakın bak ha. Oo. Tamam. Bu sefer ikimiz de pro olduk artık. Adam da iyi gidiyor, biz de gidiyor. Bakalım şimdi geçebilecek mi? Zıpla zıpla zıpla. Oo dur bakayım. Oo geçtik. Adamın arkasındayız gördüğünüz gibi. Adam ileride gidiyor. Biz kapacağız. Biz bitireceğiz parkuru. Bugün G T A beşin eğlenceli online parkur videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Adama geldik. Bakalım burayı nasıl geçiyormuş. Vurayım mı adamı? Sakın vurma ha. Hızlanıp koşup atacağız. Koştuk. Zıpladık. Yes be. Durun şimdi. Adam burada. Atla hadi gel. Atla hadi gel. Olamaz. Olamaz. Hayır. Ha, aşağı düşüyorduk arkadaşlar. Oo, dur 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 dur.
Aa, çok riskli, çok riskli. Aa, ön tarafı açık, Allah'tan yanlar açık değil ha. Buradan sonrası düşmesi tabii ki de sizin de zorunuza gider eminim. Nasıl atlayacağız ya? O kadar yüksek ki şu anda düşeceğiz diye korkuyorum. Bitirdik. Evet. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı yükseldik. Yerden artık yüksekteyiz. Bu saatten sonra düşersek zaten artık kötü olacağını düşünüyorum. Oo, bir dakika durun. Artık buradan çok yavaşça şöyle gitmeliyiz. Burası en tehlikeli yermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok ince. Ayağımızın teki dışarıda hatta. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daha hiç birbirimizi vuramadık ki adamla. Adam da beni vuramadı, ben de onu vuramadım. Biz parkur yapıyoruz. Of of of, efsane gidiyoruz. Artık hep böyle gideceğiz. Yavaş yavaş. Adam en başta şu anda. Bayağı geldik. Ama şu efekt olmasaydı bugün çok daha eğlenebilirdik arkadaşlar. Aba! Bir elektrik daha ya. Aşağı. Bir dakika durun. Şöyle parkura döndük. Döndükten sonra şimdi hazır mısınız? Bir dakika şöyle geri gelek birazcık. Azıcık gel. Heyecanlanmayın sakın. Sakın heyecanlanmayın. Döndük, tamam. Aç şimdi. Koşup zıplayacağız. Başka çaremiz yok. Düşme ya. Aşağı düşme ne olur bak buraya. Oo tamam dur. Aynı şeyi şimdi burada yapacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Burayı da geçtik. Oo, efekt düzeldi be sonunda. Dur bakayım. Silah aldık. Parkur bu kadar mıydı? Artık adamı vurabiliyoruz. Adam nerede? Ama vurmayalım değil mi arkadaşlar? Adam parkur yapsın. Biz parkuru bitiremiyoruz muyuz daha da çok? Ha, oradayken eğer şey yapsaydık daha üste çıkacaktık. Biz şimdi buraya çıktık. Bura neresi ya? Burası olmaz. Geri inebilecek miyiz? Geri tabii ki de inebileceğiz. Silah aldık artık ama adama karşı artık bir silahımız var. Ha, şimdi şuradan yukarısına çıkarsak. Hayır! Düşüyoruz.
Çok oynadık ya. Çok oynadık. Olamaz. Oradan yukarıya çıkacaktık. Ne vardı ki onun üstünde ya? Sona geldik. Şuradaydık. Bir atlayacağımız yer şurası kalmıştı ya. Efsane ve eğlenceli bir parkur aslında ama heyecanlı ve sıkıcı da aynı zamanda yani. Bunların hepsini duygular bir arada yaşatıyor yani. Olamaz. Gel buraya bakalım. Gel bakalım. Böyle bir şey olamaz ya. Ama parkuru prosu olduk arkadaşlar. Pro. Bizim işimiz prosu olmak. Düştük düştük ama sonunda başardık. Bir de şurası kaldı yapmadığımız. Bir de burayı yapalım mı artık? Durun. Parkurun burası kaldı bir de. Durun bakalım. Parkurun burası nasıl bir şeymiş acaba diye bakacağız. <laughs> Geri düştük aynı yere. Durun. Bekleyin şimdi. Ha, onun üstüne çık, kalk ortasından. Ortasına kalk. Oo, canımız da gidiyor. Durun. Efsane eğlenceli ya. Adamı korkutayım mı? <laughs> Adam korkuyor ya. Bak dalacak. Lan dalmayacağım. Korkma lan. Dalmayacağım. Gel buraya. Şuraya çık bakalım. Gel yarışıyoruz gel. Kim parkuru daha önce bitirecek? Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ama düşersen vururum ha seni bak. Bugün efsane bir parkur videosuyla karşınızdaydım arkadaşlar. Muhteşem bir parkur videosu. Ve parkuru bitirdim sayarım aslında. Sonunu bitirdik de oraya yanlış yermiş aslında. Yukarı çıkmamız gerekiyormuş. Maalesef ikinci kere bir daha bitiremedik. Birinci olduk. Evet arkadaşlar, parkuru bitirdiğimiz için bugün biz birinci olduk. Ve on üç bin yüz elli paramızı aldık. Evet arkadaşlar, bugün de muhteşem ve çılgın bir videonun sonuna geldik. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.